Merhaba arkadaşlar. Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebede her gün videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar önemli bir gün. Bugün FED toplantısı sonuçlanıyor. Faiz kararı açıklanacak. Her ne kadar piyasada faizleri değiştirmeyeceğine yönelik bir beklenti söz konusu olsa da sürpriz bir 25 baz puanlık faiz artışı halen gündemde. Opsiyon seviyelerine de baktığımızda ben size bir haftadır aşağı yukarı söylüyorum. Burada 35.000'in altındaki seviyelerde, hatta 25.000 seviyesine dahi yazılmış opsiyonlar var. Bu risk opsiyon fiyatlarına girmiş durumda, fiyatlamalarına girmiş durumda. Hızlıca rapordan gene bahsedeceğim arkadaşlar. Önemli birkaç tane değişiklik var. Bizim de kotasyonlu verdiğimiz birkaç tane kripto paranın Grayscale'da listelenmesi söz konusu olabilir. 25 tane coin'den bahsettiler. Bunların arasında Matic, GRT, HOT, AVAX ve EOS eklenmesi planlanıyor. Tabii bu bir olasılık. Bu 25 coin'den hepsini de ekleyebilirler. Birkaçını da ekleyebilirler ama bizde listelenmekte olan 5 coin de bu listeye girdi. Bu önemliydi. Arkadaşlar Elon Musk'ın Dogecoin ile ilgili bir tweet'i vardı. McDonald's'ın eğer ödemeleri Doge'la kabul etmesi durumunda işte güzel bir yemek yiyeceğine dair bir şey attı, tweet attı. Arkasından Dogecoin'in kendi Twitter hesabından McDonald's ve Burger King işte paylaşımlarında bulundu. Metaverse ile ilgili işte Goldman Sachs'ın bir 8 trilyon dolarlık bir değere ulaşacağı ile ilgili bir tahmini var. American Express'in işte bonus kartlarıyla ilgili, kartlardaki biriken bonusların kriptolara çevrilmesiyle ilgili bir planı söz konusu. Bir de IMF'in işte biliyorsunuz bu El Salvador'la ilgili işte finansal riskleri göstererek, finansal riskleri işaret ederek yani rezerv para olmaktan artık kullanımını bırakmasıyla ilgili bir tavsiyede bulundu. Rusya Maliye Bakanı kriptoları yasaklamak yerine düzenlemek gerektiğini söyledi. Bunlar iyi gelişmeler. Şimdi arz tarafına baktığımızda Bitcoin tarafında arkadaşlar arzda artış var. Bu tabii fiyatı ister istemez baskılayacaktır. Talep tarafı nispeten düne göre toparlandı lakin halen düşük seviyelerde. 23 seviyesinde, dün 12 seviyesindeydi. Şimdi opsiyonlara baktığımızda arkadaşlar Nispeten düne göre hacim düşük. Son 24 saatte yazılan, 48-24 saatte yazılanlar arasında. Lakin aşağı taraflarda halen satış baskısını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada 30 binde neredeyse başa baş, 30 binin altında ise satışlar ağırlıklı. 35 bin seviyesi şu an için önem arz ediyor ama 36 binde geçirmeyeceğiz gibi duruyor buradaki son 24 saatte yazılan opsiyonlar. Fakat şu an biz 37'nin üzerindeydik en son ben baktığımda. Buralardan bir gevşeme potansiyeli var. Akşam 7 gibi New York saatiyle 12'de, Türkiye saatiyle aşağı yukarı 7 gibi bu opsiyonlar exercise oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Lakin yukarı yönlü baktığımızda ise arkadaşlar, yani biz 40 binin üzerine çıkmamız şu aşamada zor gibi görüyorsunuz. Genelde satış ağırlıklı duruyor. Dün ise bu biraz farklıydı. Daha çok alımlar biraz daha baskın gibi duruyordu. Bugün terse döndü. Yani bu 25 baz puanlık sürpriz faiz artışı söz konusu olabilir. Olmasa bile daha şahin bir FED söylemiyle karşı karşıya kalma ihtimalimiz var. Bu fiyatlanıyor. Şimdi 48-24 saatte yazılan bugünkü opsiyon seviyelerine baktığımızda sarıların baskın olduğunu görüyoruz. Fakat bugün için baktığımızda ise arkadaşlar hem seviyelerde oransal olarak biraz daha şey var, söyleyin adına, her seviyeye yazılmış değil, daha nispeten düşük seviyelerde yazılan opsiyonlar var. Tabi buradaki fark 100'e, burada 200 olmasının da verdiği bir etki var. Lakin 38.000 seviyesinde daha çok satış var. Yani bizim 38.000'i şu aşamada aşmamız zor. Dün için ise bu 38.000'i geldiğimizde yukarı doğru 39'a doğru gitme ihtimalimiz vardı. 39'u geçmemiz zor gibi gözüküyordu ama bugün artık 38, 39 hatta 37 biraz daha sıkıntılı duruyor. Beklenti aşağı doğru. 27'si için baktığımızda ise arkadaşlar gene keza 38'i geçmemiz zor. Hatta 37'nin de altında bir fiyat görüp 36-35'lere doğru bir salınım olabilir. Eğer buralar kırılırsa 32 ve sonrasında ise satışların hızlanması durumu var. Şimdi arkadaşlar hızlıca da birkaç tane de coin'den bahsedeyim. Genel itibariyle tabii ki makrolar önemli. AVAX'a bakalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şimdi AVAX'ın aşağıda bir trendi var demiştik. Bu trendin üstünde tutundu, önemli. 907 desteği var. Yukarıda 1000 direnci var. Aşağıdaki düşüş trendini kırabilmesi için ise aşağı yukarı gene bu kesiştiği nokta olan 932 seviyesini kırması lazım. Dün adaya bakmıştık.
ADA çizdiğimiz trend çizgisinin üstünde tutunuyor. Burası önemli. 13.93-14 seviyesi diyebiliriz. Yukarıdaki direnci ise 14.75'te. Hızlıca şöyle bir bakalım. Genel itibariyle yani XLM 1.618 Fibo'nun altında, 2.27 desteği, 2.91 direnci, Link zaten düşmüş. EOS keza aynı. Yani bunlar genel itibariyle raporda zaten destek dirençlerini veriyorum arkadaşlar. Şimdi SXP aşağıdan gelen bir arkadaşlar trendi vardı. Trend çizgisinin üstünde tutundu. Bu iyi. 16-19 şu an için desteği, 18-12 ise direnci gözüküyor. HOT'a baktığımızda arkadaşlar düşüş trend çizgisini kırabilmesi için bunun aşağı yukarı 0.72 seviyesine, 0.072'nin üzerine atması lazım. Bu da bir Fibo'nun üzeri demek. Şu an için 0.5 1.618 desteği bulunuyor. TRX'e bakalım. TRX'de destek direnç çizgisinin üstünde tutunuyor. İma ettiği seviye 0.72, 0.77'de şu an 0.79 ise ilk direnci. Matic aşağıdaki 1.618'de tutundu. Yukarıdaki ilk direnci 23 seviyesinde, 20.46 ise desteği durumunda. GRT'ye baktığımızda arkadaşlar buradan gelen bir direnci var. Daha doğrusu desteği var. Desteğin şu an için üzerinde tutunuyor. 5.32. 5.32'yi kırarsa aşağıda 4.43'ü var. Yukarıda 5.96'sı var. Destek direnç olarak bunlara dikkat etmek lazım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.